Bir bakışta sınırsız bir karanlık, ardından bir yıldızın parıltısı. Gözlerimiz bu evrende sürüklenirken, sesimiz bu sonsuzluğa karışıyor gibi hissedebiliriz. Ancak aslında her bir yıldızın, her bir gezegenin, her bir galaksinin ardında bir hikmet ve kudret yatıyor. İslam'a göre evrenin her köşesinde, her zerresinde bir anlam ve derin bir öğreti bulunur. Gökyüzüne bakarken sadece fiziksel bir büyüklük değil, aynı zamanda insanın ruhuna hitap eden bir çağrı vardır. Peki bu evreni gerçekten anlamak, insanın özündeki derinliklere ulaşabilmek için neler yapmalıyız? Evren, yıldızlar, gezegenler ve galaksiler, insanlık tarihi boyunca merak edilmiş ve üzerinde düşünülmüş bir konu olmuştur. Fakat İslam'a göre bu evrenin varlığı, insanın akıl ve kalp yolculuğunda en önemli rehberlerden biridir. Allah, gökleri, yeri, yıldızları, gezegenleri, her bir canlıyı hikmetle yaratmıştır. Ve bu yaratılış, insanın sadece fiziksel dünyaya değil, manevi dünyaya da yönelmesini sağlayacak kadar derindir. Bu videomuzda Allah'ın yarattığı bu muazzam evreni İslam açısından keşfedecek, göklerin derinliklerine inerek evrenin sırlarını anlamaya çalışacağız. Ayrıca bu yaratılışın içindeki derin hikmetleri, gökyüzünün her katmanındaki anlamı ve insanın bu sonsuz uzay içindeki yerini sorgulayacağız. Tabii, işte aynı metnin bir kopyası. Düşünün, gözlerinizle baktığınızda milyonlarca yıl ışık hızında mesafe kat eden bir yıldız ışığı var. Bu, gözle görülmeyen uzaklıkların bile bir zaman ve mekan düzenine sahip olduğunu gösteriyor. Peki ya bu sonsuz evrende biz insan olarak neredeyiz? İslam'a göre evrenin her bir zerresi Allah'ın mutlak kudretini gösteren bir işarettir. Kur'an'da Allah, evrenin her bir varlığını hikmetle yaratmıştır. Allah, evrenin ne kadar büyük olduğunu insanlara gösterirken bu büyüklüğü insanın aklının alacağı şekilde tasarlamıştır. Zümer Suresi altmış ikinci ayette, gökleri ve yeri yaratan Allah, her şeyin yaratıcısıdır. Her şey O'na aittir. Bu ayet evrenin Allah'a ait olduğunu ve her şeyin yaratılışındaki hikmeti belirlediğini ifade eder. Göklerin büyüklüğü, insanın kendini küçük hissetmesine yol açarken aslında bir farkındalık yaratır. Bu büyüklük, insanın akıl sınırlarını zorlayan bir boyutta olsa da, Allah'ın kudreti ve hikmeti karşısında insanın yerini ve amacını anlamasını sağlar. Evrenin sınırsız genişliği, insanın kendi küçüklüğünü anlaması için bir fırsattır. İnsan bu sonsuz boşlukta bir nokta gibi görünse de, Allah'ın yarattığı her şeyin bir amaca hizmet ettiğini, her bir yaratılışın Allah'a yönlendirdiğini unutmamalıdır. İşte bu noktada İslam'daki evren anlayışı, insana bir anlam kazandıran, dünya ötesindeki büyük hedeflere yönlendiren bir anlayıştır.
Dinimizde göklerin yedi kat olduğu inancı, evrenin ne kadar derin ve katmanlı bir yapıya sahip olduğunu anlatır. Her bir katman, farklı bir boyutu ve farklı bir anlayışı simgeler. Kur'an'da göklerin yaratılışı hakkında derin açıklamalar yer alır ve her bir kat, insanın sadece fiziksel değil, aynı zamanda manevi bir yolculuğa çıktığı bir alanı ifade eder. Fussilet Suresi on birinci ayette Allah şöyle buyurur. Sonra göğe yöneldi, o zaman duman halinde idi. Ona ve yere ikisi de istekle ya da zorla gelin dedi. İkisi de istekle geldik dediler. Göklerin yaratılışı, insan aklını zorlayan bir mucizeyi ifade eder. Yedi kat gök, İslam'da sadece fiziksel bir yapı değil, insanın ruhsal yolculuğunun bir simgesidir. Bu yedi kat gök, her biri farklı bir bilinç düzeyini, farklı bir anlam katmanını temsil eder. Birinci kat, fiziksel dünyanın temel yapı taşlarını ifade ederken, daha derin katmanlar, insanın manevi gelişimini ve Allah'a yakınlaşmasını simgeler. Her bir katman, Allah'ın kudretini ve yarattığı düzeni gösterirken, aynı zamanda insana yönelmesi gereken bir yol haritası sunar. İnsan, göklerin bu yedi katını keşfederek hem içsel yolculuğunu tamamlar, hem de Allah'a olan bağlılığını derinleştirir. Yedi kat gök, insanın dünyevi ve uhrevi amacını kavrayacağı, kalp ve akıl yoluyla Allah'a yöneldiği bir ruhani mertebe yolculuğudur. Evrenin bir sonu vardır. Kıyamet günü hem bir son hem de bir başlangıçtır. İslam, evrenin sonunun yeni bir yaratılışın başlangıcı olduğunu öğretir. Kıyamet her şeyin yok olacağı fakat bir yeniden yaratılışın doğacağı bir andır. Al-İnfitar Suresi birinci ayette şöyle denir. Gökler yarıldığında, yıldızlar döküldüğünde ve denizler kaynadığında. Bu ayet, kıyamet günü evrenin büyük bir değişim geçireceğini ve tüm yaratılışın bir son bulacağını ifade eder. Göklerin yarılması, yıldızların dökülmesi, denizlerin kaynaması, evrenin büyük bir dönüşüm sürecine girdiğini simgeler. Fakat bu son, aynı zamanda yeni bir yaşamın, yeniden yaratılışın habercisidir. Kıyamet günü, Allah'ın yaratılışındaki kudretin ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Her şey yok olsa da her şey yeniden yaratılacaktır. Bu, evrenin nihai amacına, insanın ahiret yolculuğuna işaret eder. İnsan bu geçici dünyada ne yaparsa, kıyamet günü bunun karşılığını alacaktır. Evrenin sonu bir yokluk değil, Allah'ın her şeyi yeniden yaratma kudretinin en büyük işaretidir. Evrenin sırlarını keşfetmeye yönelik insanın yaptığı çalışmalar, İslam'a göre Allah'a daha yakınlaşmayı sağlayan bir yolculuktur. Bilim, Allah'ın yarattığı evreni anlamanın bir aracı olarak kabul edilir. Al-Ankabut Suresi yirminci ayette şöyle der. Yeryüzünü ve gökyüzünü inceleyin, Allah'ın kudretini görün.
İslam, bilimi yalnızca evrenin fiziksel yapısını anlamak için bir araç olarak değil, aynı zamanda Allah'a olan inancı derinleştirmek için bir yol olarak görür. Bilimsel gelişmeler, evrenin büyüklüğünü ve yaratılışın hikmetini anlamamıza yardımcı olur. Her bir keşif, Allah'ın kudretini daha açık bir şekilde görmemize olanak tanır. İslam'a göre bilim, insanı Allah'a yaklaştıran bir araçtır. Astronomi, fizik, biyoloji ve diğer bilim dalları, İslam dünyasında uzun yıllar boyunca büyük bir ilgiyle geliştirilmiş ve Allah'ın yaratılışına dair daha fazla bilgi edinmemize olanak sağlamıştır. Her bir bilimsel buluş, evrenin ne kadar büyük, ne kadar mükemmel bir düzene sahip olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Yedi kat gökler, Allah'ın yaratılışındaki sonsuz derinliği simgeler. İslam'a göre, göklerin yedi katmanlı yapısı hem fiziksel bir boyutu hem de insanın ruhsal ve manevi evrimini simgeler. Kur'an'da bu yedi göklerden sıkça bahsedilir ve her biri Allah'ın yaratılışındaki kudretin ve hikmetin bir ifadesidir. Gökleri ve yeri yaratmak, yaratılması en büyük olan insan için çok daha büyüktür. Bu ayet, göklerin ve yerin yaratılışının, insanın kavrayabileceği en büyük mucizelerden olduğunu vurgular. Yedi kat göklerin her biri, Allah'ın mutlak kudretini ve gücünü ortaya koyan birer işarettir. İslam'a göre göklerin her bir katmanı farklı bir alanı ve farklı bir boyutu ifade eder. Bu katmanlar sadece fiziksel gökler değil, aynı zamanda insanın manevi yolculuğunda ilerleyeceği farklı aşamaları da simgeler. Yedi kat göklerin İslam'daki derinliği. Birinci kat gök, fiziksel dünyanın temellerini simgeler. Bu katman, Allah'ın yaratılışındaki düzenin ilk somut yansımasıdır. Yeryüzünün hemen üzerindeki bu katman, doğrudan insanların etkileşimde olduğu, hayatın başladığı ve günlük yaşamın geçtiği alandır. İkinci kat gök, insanların kalp ve akıl düzeyindeki ilerlemelerini ifade eder. Bu katman, insanın içsel dünyasına hitap eder. Onun düşüncelerini ve hislerini şekillendirir. Bu katmanda insan Allah'ın yaratılışındaki düzeni anlamaya ve hikmetleri keşfetmeye çalışır. Üçüncü kat gök, İslam'daki yüksek maneviyat ve Allah'a yakınlık katmanını temsil eder. Bu katman insanın Allah'a olan yakınlığını ifade eder. İbadet, dua ve Allah'a teslimiyet bu katmanda daha yoğun bir şekilde hissedilir. Dördüncü kat gök, ruhani yeteneklerin gelişimi ve ahlaki olgunlaşma katmanıdır. Burada insan hem kendi içsel gücünü keşfeder hem de Allah'a olan sevgisini ve bağlılığını daha derinlemesine yaşar.
Beşinci kat gök, ahiret inancı ve dünya ötesi gerçekliklere dair insanın bilinç düzeyine hitap eder. Bu katmanda insanın manevi sorumlulukları, kulluk bilinci ve sonrasında bekleyen ebedi yaşam hakkında bir farkındalık gelişir. Altıncı kat gök, ilahi hikmetin ve adaletin hüküm sürdüğü bir alandır. Bu katman, insanın Allah'ın takdirine olan teslimiyetini simgeler. Her şeyin bir ölçüde olduğu ve Allah'ın mutlak iradesinin geçtiği bir düzeyi ifade eder. Yedinci kat gök, en yüksek katman, Allah'a en yakın olma noktasını temsil eder. Bu katman, insanın tüm manevi yolculuğunda ulaşmayı hedeflediği son nokta, Allah'ın mutlak huzuruna kavuşacağı alandır. Her bir katman, Allah'ın kudretinin farklı bir yansımasını taşırken, insanın ruhsal yolculuğundaki ilerlemesini, manevi anlamda derinleşmesini simgeler. Bu katmanlar, her bir insanın Allah'a yakınlaşma sürecini de anlatan manevi bir mertebe sistemidir. İslam'daki dünya seması, insanın yaşadığı dünyayı ve onun etkileşimde olduğu evrenin fiziksel gerçekliğini ifade eder. Dünya seması, göklerin hemen altındaki alan olarak kabul edilir ve insanın yaşamını sürdürdüğü, yaratılışındaki amacını gerçekleştirdiği alan olarak anlam taşır. Dünya seması, sadece fiziksel bir düzeyde varlık göstermez. Aynı zamanda insanın içsel yolculuğunun, ahlaki olgunlaşmasının, denemelerinin ve Allah'a olan kulluğunun en somut görüldüğü yerdir. İslam'a göre dünya semasında geçen her an insanın sınavıdır. İman, ibadet, ahlaki sorumluluklar ve insanın birbirine olan ilişkileri dünyadaki bu semada şekillenir. Göklerin ve yerin yaratılışı, Allah'ın kudretine, yaratılışına inanması için insanlara bir işarettir. Bu ayet, dünya semasının Allah'ın kudretine dair bir işaret olduğunu ifade eder. Dünya, insanın içinde bulunduğu evrende Allah'a kulluk etme, onun emirlerini yerine getirme fırsatına sahip olduğu bir sınav alanıdır. Dünya semasında karşılaşılan her şey, insanın imanını test eder ve onun Allah'a olan teslimiyetini güçlendirir. Evren, insanlık için her zaman derin bir gizem kaynağı olmuştur. Gökyüzündeki parıldayan yıldızlar, hareket eden gezegenler, birbiriyle çarpışan galaksiler, hepsi milyonlarca yıl boyunca insanların gözlemleriyle şekillenen bir muammadır. Ancak İslam'a göre bu muazzam evren yalnızca fiziksel bir alan değil, aynı zamanda insanın manevi yolculuğuna rehberlik eden bir yaratılıştır. Her bir yıldız, her bir galaksi, her bir gezegen Allah'ın kudretini ve hikmetini anlatan işaretlerdir ve bu yaratılışta derin bir anlam barındırır. Evrenin sonsuzluğu, insanın sınırlı aklını aşan bir büyüklüğe sahip olsa da, İslam bu evrenin sırlarını ve gizemlerini insanın anlayabileceği bir düzeye indirir. İslam, insanı evrene, göklerin derinliklerine ve yaratılışa bakmaya, Allah'ın kudretini anlamaya davet eder.
Kur'an, evrenin yaratılışını ve işleyişini açıkça insanlara göstererek onları düşünmeye yönlendirir. Her bir yıldız, her bir gezegen, her bir galaksi bir mucizeyi simgeler ve Allah'ın mutlak kudretinin izlerini taşır. İslam'da göklerin yedi katmanlı yapısı, evrenin her yönünü derinlemesine anlamanın bir sembolüdür. Bu katmanlar sadece fiziksel bir boyut değil, aynı zamanda insanın ruhsal yolculuğunda ilerlediği aşamalardır. Her kat, insanın içsel yolculuğunda karşılaştığı bir aşamayı ifade eder. Yedi kat gök, Allah'a olan sevgi ve bağlılığın her bir aşamasını simgeler ve bir rehberlik eder. İnsan bu katmanları aşarak Allah'a daha yakınlaşmayı ve onun kudretini daha derinden hissetmeyi amaçlar. Evrenin nihai sonu, kıyamet günü, bir son değil, aksine yeni bir başlangıcın habercisidir. Kıyamet, Allah'ın kudretinin tüm varlıkları birleştirerek her şeyi yeniden yaratacağı bir dönemi simgeler. Her şey yok olsa da her şey yeniden var olacaktır. Bu insanın ahiret yolculuğunun başladığı ve evrenin nihai düzeninin kurulduğu andır. Kıyamet günü, insanın amacını anlaması için bir dönüm noktasıdır. Evrenin sonu, aynı zamanda Allah'ın her şeyi yeniden yaratma gücüne sahip olduğunu vurgular. Her şeyin sonu olsa da Allah'ın kudretiyle her şey yeniden başlayacaktır. Bu, insanın ölümü ve yeniden dirilişiyle evrenin dönüşümünü simgeler. Evreni anlamak sadece fiziksel bir keşif yapmakla sınırlı değildir. İslam, bilimsel keşifleri Allah'a olan inancın artması için birer araç olarak görür. Bilim, insanı Allah'a daha yakınlaştıracak bir keşif yolculuğudur. İnsan, evrenin sırlarını keşfettikçe Allah'ın kudretini daha derinlemesine fark eder. Evrenin her bir yönü, her bir keşfi, Allah'ın yaratılışındaki hikmetin bir parçasıdır. Bu nedenle evrenin derinliklerine inmek sadece dünyasal bir merak değil, aynı zamanda ruhani bir gelişimdir. Evrenin her yönü, insanın Allah'a yaklaşması, ona kulluk etmesi için bir fırsattır. Göklerin derinliklerine bakarken, insanın kalbinin de derinliklerine inmesi gerektiği öğretilir. Evrenin büyüklüğü, insanın küçüklüğünü değil, aksine Allah'a olan bağımlılığını ve teslimiyetini hatırlatır. Allah insanı evrenin içinde bir noktaya yerleştirerek ona büyük bir sorumluluk verir. İnsan, Allah'ın yarattığı bu büyük evrenin bir parçası olarak bu dünyadaki amacını gerçekleştirmeli ve Allah'a kulluk etmelidir. Sonuç olarak evrenin büyüklüğü ve derinliği, insanı yalnızca fiziksel anlamda değil, manevi olarak da derinden etkiler. İslam, evrenin her yönünü anlamak için bir yol haritası sunar. Yedi kat gökler, kıyamet günü, evrenin başlangıcı ve sonu, Allah'ın kudretini anlamak için birer ipucudur.
Bu derin anlamları keşfettikçe insan yalnızca fiziksel bir varlık olmanın ötesine geçer, ruhsal bir yolculuğa çıkar. Evren, Allah'ın yarattığı bir sanat eseridir ve insan bu eserin içinde bir anlam taşıyan, Allah'a kul olan bir varlıktır. Bu büyük yaratılışın her anında Allah'ın hikmetini ve kudretini görmek, insanın kalbini huzura kavuşturur ve Allah'a olan inancını güçlendirir. İslam, evrenin her bir parçasını anlamayı, her bir yaratılışı Allah'a daha yakınlaşmak için bir fırsat olarak görür. Evrenin sonsuz derinlikleri insanın sınırlı aklını aşsa da bu sınırsızlık insanı Allah'ın kudretine daha da yakınlaştırır. Her bir keşif, her bir gözlem insanın Allah'a olan sevgi ve teslimiyetini artırır. Sonuç olarak insanın evrene bakışı sadece fiziksel bir gözlem olmamalıdır. Evrenin her yönü insanın ruhani gelişimi için birer kapıdır. İnsan bu kapıları açarak Allah'a daha yakın olabilir ve onun sonsuz kudretini her an daha derinlemesine hissedebilir.